Selam.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ufak bir teknik aksaklıktan sonra <laughs> yine benden ötürü.
İkinciye çekiyoruz şu an başlangıcı.
Olsun, en azından bir şeye başlamamıştık. Azıcık rüzgar var. Belki biraz anlamada sorun olabilir ama bence de olmaz.
Umarım olmaz.
Sonuçta yüz ifademiz net olacak. Bugün şimdi Cansu Aydın birazcık habersiz. Neden? Çünkü hem eller bağlı olacak hem ağız bantlı olacak. Kelime oyununu anlatacağız. Birazcık sıkılmıştık, eğlenelim dedik. Jenga falan vardı da onunla nasıl bir challenge olabilir düşünemedik. Sizin de aklınıza geliyorsa belki söyleyebilirsiniz.
Ben ellerim bağlı olduğunu şu an öğreniyorum. Sadece kelime challenge yapacaktık. O nereden çıktı?
Öyleyse ben istemedim. En sonki video güzel bir izlenme aldığı için ne diyorlarsa o, bu kadar.
Video öncesi benim de haberim olsa fena olmaz hani.
Bilemem, sen dik dur. İstiyorsan sen bir açıyı kontrol et, ondan sonra ben seni bantlayayım. Hadi hadi. Tabuyu açayım bir yandan. Okey mi?
Yani okey, göreceğiz. Ellerimi zaten yukarıda çözmeye çalışacağım için.
Şimdi sen ne istiyorsun?
Yani en sonki maceradan sonra hala bunu soruyorsan hiç diyebileceğim hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Nasıl yani? Buş buş çok diyordu, hiçbir şey. Durduk yere hiçbir şey. O yüzden dilimize takıldı bu.
Evet. Ağzımdan bandı çektiğinde kaç gün geçmedi.
Ben hatırlamıyorum. Ben hatırlamıyorum. Siz hatırlıyor musunuz?
Hatırlatmıştın.
Şimdi ilk ellerini bantlayayım da hayır, ağzına yani eşarp mı istiyorsun, bant mı?
Şarp ya. Bandın sesine bak yani, <laughs> sesine bak.
<laughs> Yan tarafta oturanlar var.
Onu ben çekerim istersen senden. Böyle mi olsun?
Ne düşünecekler? Bilmiyorum.
Sık sık hiç boşluk kalmasın, kangren olayım ben burada.
Yani.
<laughs> Hayır. Şey yapamıyorum.
Sağlık kuruluşu da yok burada.
Yani nasıl gözüküyor bilmiyorum ama
Şimdi düşünsenize balkonda birinin ağzı bantlı, elleri bantlı, ne düşünürdünüz? Ya.
gözüm bantlamayınca şey.
Sen kelimeyi nasıl anlatacaksın böyle, bir dakika. <laughs> Telefonu tutacaksın bir yandan. Benim telefonum bu.
Telefonu niye ben tutacağım ki?
E tabu ya.
Kelimeyi sen bakıp anlatmayacaksın. Ha, ben anlatacağım. İşte çok zor.
Neyse ben bağlayayım seni.
Sen artık tutacaksın telefonu da.
Kurbanlık koyun ağzım açıldı benim.
Tamamdır. Şu an Allah'tan karşıda kimse kalmıyor var ya. Sapık diye çıkardı adımız.
Böyle benim söylediğim anlaşılır ki.
Bir saniye.
Böyle kaldım balkonda. Derilerim geriliyor, çekiliyor.
Pardon ya, benim karnım aç olunca biliyorsunuz düşünemiyorum. Mangal vardı, <laughs> akşam onu hazırlıyorduk.
Öyle yapıyor öyle.
Sen bunu ye anca.
Aha. Öyle yapıyor.
Hala. Dur şimdi.
Öyle yapıyor. Diğer türlü anlarsın çünkü.
Bak şimdi başlatıyorum. Bence telefonun onun tutması gerekiyor ya sen.
Bunun solu hiç... Nasıl açacağım ellerimi? Önce anlatıp sonra mı açacağım?
Evet.
Saat nasıl tutuyor?
<laughs> Şu an yandan bize gülüyorlar. <laughs> Hemen dışarı çıkıp sonra orada çay içmem lazım. <laughs> Hadi bak başlatıyorum.
Saat, saat.
Saat. Tamam.
Saniye.
Tamam başlatıyorum.
Bunun tadı hiç güzel değil.
2 saniye keseceğim.
Kurdeşen.
Kurdeşen. Bas.
Ödev.
<laughs> Ağzın hayır. Şöyle kapalı olacak.
O zaman böyle söyleyeyim. <laughs>
Ha tamam dur. <laughs> Evet, şöyle anlatıyorsun.
Öde.
Öde.
Oo.
Moloz.
Güzergah.
Güzel ya.
Tıraş losyonu.
<laughs> Tıraş losyonu.
Oldu galiba. Devşirme.
Ne?
Hı?
Devşirme.
Aa, oldu mu? Oldu, bitti.
Bence bu olmadı. Ben ağzını bantlayayım.
Bence de öyle.
Hiç bunu istediniz de bu hiç güzel değilmiş. Sen bu kalsın burada.
Onu alalım bari. Ya iğrenç oldu.
Azıcık tükürüklü. Bakın bunu ben yapmayacağım. Bunda hiçbir şey anlaşılmıyor. Bunu istediniz ama yani amaçsız oldu.
Bence de yapma, tükürüklü o.
Ne olacak? Senin tükürüğünden mi iğreneceğim? O zaman.
Böyle kaldım yalnız. Bunlar daha da yapıştı.
Dur şimdi ben asıl var bundan sonrasını çekmek lazım. O bantlı kızlar <laughs> kahve içmeye geldiler. Yan tarafta kafe var da.
Çok yapıştırma bak. Çok yapıştırma, zaten çok yapışıyor. Böyle bronz bronz bütün buralarım kalır.
Sen bak ben böyle bırakacağım, sen şey yap.
Hayır hayır, sen yapıştır. Sonra da ben yapıştırırım.
Sen çıkartacaksın bak. Şimdi 5 kelimeyi anlatacaksın ya. Ondan sonra süren işlemeye devam edecek. Ellerini de açacaksın.
Aynen öyle.
Şimdi ben seni durdurdum.
Şunu kısayım sesini. Başla. Başla. Dur kaydır. Motor. Rekor. Dekor. Re. Reform.
Hı hı. Ne?
Sinema.
Nasıl?
Ne?
Nasıl?
Nasır.
Düğün.
Ne?
Düğün.
Dümen. Diven. Diren.
Düğün.
Diven.
Düğün.
<laughs> Di.
Dü.
D.
Hı hı.
D. D. D hadi. D.
Dü. Düğün. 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 Düğün.
Düven.
Hı hı.
D dedim. D, dü o. D değil.
Tren.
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 Kimya.
Tren.
Kimyon.
Neyse o da işte. Oo! Dur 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 dur.
Gördüm. Ağzını açacaksın. Ağzını açmadın.
Bu da böyle bir yanım olsun.
Şok diye ayırdı ikiye. O neydi?
Bilmiyorum. Ama buralar sıyrıldı.
Aa, zaten gücünden korkuyordum da bu kadar da olacağını tahmin etmiyordum.
Ben de şaşırdım.
1.13.
Vay be. Şu anda çok başarılı hissettim kendimi.
Ceza bana geliyor galiba. Oh. Estağfurullah. Ben bu kadar yapmadım. Ben bu kadar yapmadım. Bak iki ayırabildin. İki ayırabildin. <laughs> İki ayırabildin, yapma.
Tamam.
Ben bu kadar geçmedim. Ortada bıraktım ben. Ben ortada bıraktım. Tamam, ben oynarken sürekli böyle böyle yapacağım ki. Bak şimdi kahvedekiler bakıyor, ben şuraya mı otursam? Ya vallahi gidemeyeceğim bak sonra oraya ya. Hiç kızım.
Valla.
<laughs> Saçma şey yapıyor.
Gerçekten.
Evet. Diyorum ya, rezillik ya.
Benim saçlarım da şurada dursun da.
Zaten abla kardeş başka kim var bizim gibi?
Sen yine bunu şey yap. Yapıştır. Okey. Halleder misin?
Ben alamıyorum.
Nefes almak.
Ben alamıyorum. Beyoğlu.
Beyoğlu.
Hı hı.
Ne?
Mü? Bir şey ağzı. Ne? Ne ağzı? Mikrodalga. Ne bu ne? Müte. Müte. Mütevazı.
Allah yarabbim. Olmadığı için bilmiyorum. Organik.
Gösterseydim daha fazla organik. Ama anladım da.
Pişmanlık.
Nişanlık.
Pişmanlık.
Pişmanlık.
Manikür.
Yine manik ninik geldi.
Manikür.
Manikür.
Ben çok... Dur. Ne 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 vereyim abi? Şey mi yapsam seni yan tarafa gönderip o kız bendim.
Onu diyecektim.
<laughs> O ağız bantlı kız bendim mi dedirtsem.
Size bir kahve yapayım mı diye. Bir sayılmadı ama yani şey, sen onu o an açtın, öyle bir durum oldu. Öyle bir şey konuşmamıştık. Ben öyle oradayken öyle durdum.
Şimdi 1.6 ile 1.13 arasında 7 saniyelik bir fark var.
Hayır. O olabilir ama öyle konuşmadık. Önce kelimeler bitecek dedik. Ondan sonra da o zaman ben kelimeyi bilemezdim.
Ay ay.
Daha çok uzatırdım.
Tam sürem uzardı.
Senin süren uzardı. Benim niye uzasın?
İyi de sen şak diye açtın zaten bandı.
Ben öyle bir şey beklemiyordum. Sen de öyle yaptın. Sen bitmeden açtın bandı.
Ama şey burada birazcık kurnazlık yaptım ben. Bana ne oynarken açamazsın diye bir kural söyledik mi? Hayır söylemedik.
Hayır, önce kelimeler bilinecek dedik. Ondan sonra eller açılacak. Sonra da ağzındaki bandı çıkartacaksın dedim.
Ben mi ceza alacağım şimdi?
Hayır, bence yani genel olarak sayılmamalı. Kabul etmiyorum yine.
Ne yapacağız o zaman?
Böyle oyun olsun. Beraberlik.
Hayır, cezası ben kabul etmem ya. Ceza alınca böyle daha şehvetli oluyor.
Ama haksızlıktı yani. Bana söylemedin ki. Söyledin mi?
Neyi söyleyecekti?
Önce
<laughs> Biz niye sürekli her yerinde kavga ediyoruz?
kelimeler bilinecek dedim. Ben dediğim gibi o zaman yani kelimeyi daha da bilmezdim.
Tamam ceza. Ceza benim.
O mütevaziyi daha da bilmezdim mesela, düşünsene.
Ceza.
Müteahhit falan diye böyle.
Bilmediğin içindir o zaten canım.
Hı hı. Benden öğrenirsin sen de.
Hı hı. Biz eğlendik de eğlenmekten çok şimdi yan tarafa rezil olduk. Asla arkamı dönemiyorum. Böyle duvara baka baka böyle içeri gireceğim artık.
Saçları böyle getirdim zaten.
Var mı demek istediğin bir şey?
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir de doğrucu olun, dürüst olun.
Arkadakiler şimdi kesin abone olacaklar.
Söylediklerinizin arkasında olun.
Ben arkasındaydım zaten. Arkadaşlar kuralları açık açık belirleyin. Bir sıkıntı yok. Açık açık belirlersen problem olmaz.
Bir dahakine o zaman ben 3 dakikada onu bileyim. Aa, sen de sonra.
Ne ben suçlu çıktım ya.
Sonra sahili bakalım nasıl süpürürsün sen bu sefer.
Sahil süpürmeyeceğim ki.
Örnek verdim. Şimdi fotoğraf. Banu'nun cezası geliyor. Şu anda hiç haberi yok. Bakalım onu çağıracağım ve sonucu göreceğiz. Banu bir gelebilir misin ya? Gelsene. Su.
Hayır.
Hayır. Yapma. Lütfen yapma. <laughs>
O sana dönecek biliyorsun değil mi?
Ya hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hayır.
İnsan doğum gününde düşmanını mı yapma?
Hayır.
Sen bana kumpas kuramazsın.
Ama senin cezandı.
Hello diyebilirsin. Best birthday. Bence iyi bir ceza oldu.
Şöyle bak. Çok yazık şu an.
İdare edemem artık. Kurulanacağım.
Allah seni.
Yeni yaratıcı cezalarınızı bekliyoruz. Hortumda yapalım.